Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Colgate'li ve toz şekerle bir slime yapmayı deneyeceğiz. İnternette gördük, herkesinki oluyordu. Bakın bize deneyelim, olacak mı? O zaman hemen başlayalım. Şöyle öncelikle böyle bir Colgate kullanacağız. Kasemizin içine döküyorum.
Arkadaşlar biz sanırım çay yapacağız. Şekerimiz de var.
<laughs> Bol bol Colgate döküyorum arkadaşlar.
Ay, Colgate'imin kokusu bastırdı. Allah.
Kaşık düştü.
Yeee. Çömlek attırdım.
Şimdi içine de birazcık toz şeker katıyorum. Bakın böyle yapıyorlardı. Olacak mı hiç bilmiyorum. Deneyip görelim. Biz bir kere YouTube kanalında yapmıştık. O çok güzel olmuştu. Onun yapılımı farklıydı galiba.
Evet, sanırım farklıydı.
Şöyle bir dakika.
Biraz daha şeker dökebilir misin? Dökelim mi?
Olur, azıcık daha dökelim. Bakalım olacak mı?
Ay.
Birazcık toplandı gibi. Aa, çok döktü. Aa, hepsini niye döktün?
<laughs> Çay yapıyoruz.
Biraz toplandı gibi ama bilmiyorum. Ay pardon arkadaşlar, kameraya çarptım.
Malzeme bitti ya. Bunu biraz buzdolabında bekletmeniz lazım ama.
Bilmiyorum arkadaşlar, olmadı. Gördüğünüz gibi yani bu slime'mış şimdi. Bakın elime de bulaştı.
Sırf diş macunu.
O zaman bir de içine bir tutkal ve boraks koyup deneyelim bence. Ben şuraya da ne olur ne olmaz diye tutkal hazırladım. Pardon, bu boraksmış. Boraks da burada dursun. Evet, bu tutkal. Şöyle tutkal hazırlamıştım. Sonraki video için hazırlamıştım ama bunda da kullanabiliriz.
Ben yerleri bayağı bir batırdım.
Pazartesi günü kimlerin sınavı var arkadaşlar? Benim matematik sınavım var. O kadar üzücü bir haber ki. Bir haftadır çalışıyorum sınava.
Arkadaşlar burada da benim altımda sandalye var. Ablam çömelerek duruyor.
Şöyle tutkalla karıştırdım. Bu arada bugün farklı bir yerdeyiz ve burasını kim böyle yaptı?
Ben yaptım ama sonra sileceğim.
<laughs> İyi yaptın Selin, neyse. Şimdi tutkalla <laughs>
Tutkalla, evet ablam. Gak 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 gibi tutkal.
tutkalla Colgate'i ve şekeri karıştırdım. Şimdi de birazcık boraks ekleyelim. Bakalım olacak mı? Şöyle bir de boraksımız var.
Evet, Burak katılaştırıyor normal slime'larda.
Hop.
Bizimkisi diş macunu slime.
Bakalım olacak mı?
Arkadaşlar burada içinde en belli olan malzeme, ana malzeme diş macunu.
Evet.
Evet.
Yani şeker olduğunu hiç kimsenin ruhu bile duymuyor.
Arkadaşlar olmadı bu. Birazcık daha tutkal koyalım.
O tutkal mıydı abla? Borakstı o.
Ha, o borakstı. Allah kahretmesin. Neyse tutkal da koyalım. Şimdi bütün Colgate'i içine dökeceğim arkadaşlar. Sırf slime'ın olması için. Yani döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
De. De anam de.
Ay kuşlar da çıldırdı bugünlerde arkadaşlar. Önceki sürpriz yumurta açma videomuzda da çok çıldırmışlardı. Aboy. Aboy ne demek ya? <laughs>
<laughs>
Oh my god'la abov'un karışımı gibi bir şey. Arkadaşlar şuna bakın ama olmadı.
Bakabilir miyim?
Neden olmadı? Şuna bakın.
Bekle.
Selin oradan elini uzatma, göremiyorlar.
Tamam.
Şuna bakın, her yeri batırdık. Hiçbir şeye benzemedi ya. Bir dakika şöyle yere alacağım.
Abla sana çok çok... Allah arkadaşlar çok pardon.
Selin ikide bir kameraya çarpıp duruyor.
Evet.
Özür dileriz. Galiba çok fazla şey koyduk diye böyle oldu ya. Bu Colgate.
Gerisi burada mı?
Yarısı orada kasenin içinde olmamış bir şekilde yarısı da. Ama oldu ya, bakın ele alabiliyoruz yani en azından.
<laughs>
Bakın. Sen bir elini oradan çeksen arkadaşlar da görecek.
Çok alıyor. Abla burasının temizlemesi kimde?
Oldu oldu. Vallahi sende.
Niyeymiş o beraber?
Aa, beraber.
Anca beraber kanca beraber.
Birazcık daha boraks alacağım o zaman ben de, bir dakika. Şu kaşıkla
Çok çok oldu.
boraks.
Benim ellerime bakar mısınız? Sümük gibi ya. İğrenç.
Kaşıkla biraz döktüm ama. Yani bence oldu, bakın. Ele alınabilen bir slime en azından.
Abla benim elimde kaşıkla sıyırır mısın?
Ama yani boraksız tutkalsız oldu mu? Olmadı. İçine biz boraks ve tutkal ekledik anca öyle oldu. Selin bir ellerini çekersen yalnız. Görecek arkadaşlar da slime'ı.
Ben kasedeki olmamış şekilde ruh
Bakın yani böyle bir topak olarak aramıza slime ailesine katılmış bulundu. Ya güzel ya bence. Bakın oynanabiliyor en azından.
o kısmına bakabilir miyim?
Bakamazsın, senin ellerin çok pis. Slime'ı batıracaksın. Kusura bakma canım benim. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
Bu videoda sizlerle birlikte Colgate ve şekeri kullanarak boraksız, tutkalsız slime olamayacağını gösterdik. Biz bir videomuzda neyle yapmıştık ama gerçekten olmuştu ve o slime hala duruyor. Hatta slime koleksiyonu videomuzda da göstermiştim. Çok güzel bir slime olarak o duruyor. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>